Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz bisiklet tekerleğimizin göbek, bilye ve mil değişimi nasıl olur sizlere onu göstereceğim. Bu tekerleğimiz ön. Peki ön ile arka arasındaki fark nedir? Bakın hemen onu da gösteriyorum sizler için. Şu elimde görmüş olduğunuz arka tekerlek bilyasıdır. Şu da ön tekerlek bilyasıdır. Aradaki büyüklük farkını görebiliyorsunuz. Yani arka olduğu zaman bu büyüklükte, ön tekerlek olduğu zaman bu büyüklükte olacak. Yani bizim kullanacağımız şu elimde görmüş olduğunuz küçük bilyeler. Eğer öyle uğraşmak istemiyorsanız bu şekilde hazır kafesli bilyada kullanabilirsiniz. Bakın şık da oturuyor yerine. Fakat en sağlıklısı arkadaşlar elimde az önce görmüş olduğunuz tekli bilyaları dizmek. Hemen işleme başlıyorum. Öncelikle gres yağımızı alıyoruz. Parmağınıza sürüp gres yağınızı bu şekilde sürüyorsunuz. Hemen diğer tarafa da uyguluyoruz bu işlemi. Biraz daha gres yağı. Gres yağı sürtünmeyi önleyerek daha sağlıklı bir sistem sağlayacaktır. İki tarafa da sürdük. Sonrasında hemen bilyalarımızı elimize alıyoruz. Tekrar belirtiyorum. Bakın. Büyük olanlar, yani şu görmüş olduğunuz büyük olanlar arka, fakat şu küçük olanlar ise ön tekerlek. Biz kullanacağımız bilyalar şunlar. Çünkü ön tekerleğimiz. Tek tek diziyoruz. Ve en önemli konuya değiniyorum arkadaşlar. Kaç adet dizeceğiz? Bakın. 2. Kaç adet dizeceğiz? 3, 4, 5, bir tanesi düştü. Şöyle 5 arkadaşlar. 6, 7, 8, 9 ve 10. Toplam dizişimiz 10 tane. Bu eğer arka tekerlek olsaydı 9 tane. Unutmayın arkadaşlar. Ön tekerlekte küçük bilyaları dizdiğimiz için 10 adet. Arka tekerlekte ise büyük bilyalar kullanacağımız için 9 adet. Hemen milimizi böyle koyuyorum ve görüyorsunuz harika bir şekilde dönüş sağladı. Hemen diğer tarafı çevirip <clears throat> 10 adet de bu tarafa diziyoruz. 4, 5, 6, 7, 8. Tekerleğimiz büyük olsaydı arkadaşlar, tekerleğimiz büyük olsaydı 9 adet. Unutmayın. <coughs> Bunu da yaptıktan sonra görmüş olduğunuz rulman vidası adını verdiğimiz vidamızı tamamen sıkıp işlemimizi hemen hemen bitirmiş olacağız. Az bir işlemimiz kalıyor. Buraya kadar elle sıkacaksınız arkadaşlar. Evet, bakın. Akışkan sesi duyabiliyorsunuz. Bu kafes bilyalardan ziyade sizlere tek tek dizme bilye tavsiye ederim arkadaşlar. Sonrasında kontra vidamızı takıyorum. Gördüğünüz gibi. Küçük bir işlem yapıyorum ondan sonra. Alıyorum 13 anahtarımı. Şu şekilde hafif sıktığım zaman tamamdır. <clears throat> İşlemimizi hallettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bilye değişimi bu kadar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, unutmayın. Eğer arka göbek bilyası değiştirecekseniz şu bilyalardan, ön göbek, yani şu anda yaptığımız gibi ön göbek bilyası değiştirecekseniz şu bilyalardan, küçük bilyalardan kullanıyorsunuz. Ön olduğu zaman 10 adet, arka tekerlek bilyası olduğu zaman da 9 adet koyuyorsunuz bir tarafa. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Daha fazla tamir ve bisiklet videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.